İşte bu gördüğünüz güzel e, kek toplarından hazırlayacağız. Üzerlerini süsleyeceğiz. Leziz mi leziz? Atıştırmalıklar hazırlayacağız. Bakın e, kutusunda da hemen size göstereyim. Yapacağımız Nutellalı şahane topları burada top haline getireceğiz. Sonra whoop, kaydırakla çikolata sosu yerine gidecekler. Çikolata sosu da olduktan sonra hemen yan tarafa süslenmeye gidecekler. İşte tüm bu macerayı birlikte yaşayacağız. E, işe nasıl başlayacağız? Şimdi onu göstereyim. Böyle tost ekmeklerimiz var. Markası hiçbir şekilde fark etmez. Tost ekmeklerimizin kenarlarını koparıyoruz. Bunları koparın, sonra çorbalarınızın içine atabilirsiniz. Kuşlara yem olarak verebilirsiniz ama çorbalarda şahane oluyor. Tavsiye ederim. Çok kolay bir tarif. Kek gibi olacak aynı. Ekmeği, ben bu arada bakın eldiven taktım. Hijyenik bir ortamda değilim çünkü e, mutfakta olsam e, çok kullanmıyorum eldiven. Ama şimdi mutfakta değilim. E, o yüzden takmak istedim. Böyle minik minik ekmeklerimizi doğrayacağız. Bir tane daha hazırlıyorum. Kenarına alıyoruz. Ay çok da zevkli. Böyle minik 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 parçalar. Sizin de çok rahat yapabileceğiniz bir tarif bu. Şimdi işte Nutella'mız. Nutella'yı seviyoruz. Nutella değil, başka şeyler de koyabilirsiniz bu arada. Hiç fark etmez. Sadece bunun gibi bir çikolata olması lazım. Torku'nunki de gayet güzel bu arada. Onu da yiyoruz biz. Ama evde bu vardı. Ben de bunu getirdim. Şimdi buraya bolca bundan koyacağım. Ve bütün ekmekleri bununla böyle ezeceğim. Hamur yapacağım. Hamur olduktan sonra da zaten işlemimiz başlıyor olacak. Karıştırayım karıştırayım ve hamur şekline getireyim. Bakın aynı bir hamur gibi oldu. Nefis oldu. Evet, şimdi bir parça bu güzel Nutellalı ekmek hamurumuzdan, yani ekmeği hamur şekline çevirdik. Böylelikle bunu pişirmemize de gerek kalmıyor. Çünkü pişmiş bir ekmek kullandık. Şimdi bu yaptığım topu biraz daha düzgün bir şekilde olsun diye bu kalıba yerleştireceğim. Etrafında fazla olan bölümleri alacağım.
Evet, işte topumuz harika görünüyor. Şimdi onu bu kaydıraktan kaydırma zamanı. Evet, haydi bakalım. Woo, işte topumuz. Ay harika oldu. Yalnız topumuz buraya geldi ama burada çikolatalar yok. Şimdi buradaki çikolatalarla, yani birazdan buraya koyacağımız çikolataları eriteceğiz ve buradan e, çikolata musluğundan onları iyice çikolataya bulayacağız. Hadi bakalım, şimdi bunun içine su koyma zamanı. Ben gidiyorum. Bu aparatın içine sıcak su koyacağım ve böylelikle çikolatalarımı rahatça eriteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi musluğumuzu açmamız lazım ama ben musluğu biraz sert açtım galiba. Çünkü böyle elimde kalıverdi. Neyse, oradan aksın aksın. Ben bunu yapayım, değil mi? Şöyle çubuğumu da takayım. Ha. Oh, haydi bakalım. Aman. Şu nefisliğe bakın. Yukarıdan karıştırdıkça eriyecek bütün çikolatalar. Ve ben de enfes kek toplarımı hazırlayacağım. Evet, biraz donması lazım. Şöyle çevireyim bari. Şöyle koyalım. Ee, şimdi hemen bir top daha hazırlayacağım. Çünkü çikolata orada boşu boşuna aksın istemiyorum. Evet. Şöyle bu burada. Çikolataya bulanırken biz ne yapacağız? Böyle güzel bonbonlarım var. Bu bonbonlarla süsleme yapacağız. Evet, açalım önce. Ve buradaki süsleme yerine dökelim. Başka şeyler de koyabilirsiniz bu arada. Yani bir kısmına bundan, bir kısmına başka bir şey de koyabilirsiniz. Bu arada kocaman bir parça çikolata da düştü aşağı. Uh, ne süs ne süs. Gel bakalım sevgili bonbon. Şimdi bonbon için işte buradan da bu güzel bonbonlarımız. İşte ay çok güzel oldu. Bu iyice donduğunda arkadaşlar torbalara koyup arkadaşlarımıza ikram edebileceğiz. Ee, hemen bir tane daha hazırlamak istiyorum. Bakın elimde kalan bonbonlar da e, hamuruma iyice geldi. Şuradan beyaz çikolata yapalım biraz da. Böyle kirli işler de insanı mutlu ediyor değil mi? Benim kızlar bayılır mesela böyle şeyler yapmaya. Musluğumuzu açtık. Of of of, bu nedir? Bu bir çikolata musluğu. Muhteşem bir şey. Bakın enfes görünüyor. Yalnız burası o kadar sıcak ki ışıklar e, daha da ısıtıyor ve şimdi onu şöyle yerleştirelim. Donması için bırakalım.
Şimdi arkadaşlar ben bir böyle arada tadayım dedim. Yani kendimi alamadım. Keşke burada olsanız da size ikram etsem. Ay şurası çıktı, yapıştı çünkü. Bu arada gittim ellerimi yıkadım. Eldivenle iş yapmak öyle zor ki. Artık olduğu kadar dedim. Şimdi burayı temizleyeceğim ama bakar mısınız? Bakar mısınız? Keşke olsanız da size ikram etsem bunlardan. Enfes. Ama ben bu paketin üstündeki kadar mükemmel yapamıyorum. Onlar da nasıl böyle bu kadar mükemmel yapabiliyor bilmiyorum ama e, benimkiler de fena değil. Yani ellerimi yıkadıktan sonra bunları temizlerim falan. Müthiş olur. Bakar mısınız şu güzelliğe? Ay, enfes. Ee, eğer bulursanız bu e, çikolata, ha, neymiş adı? Hemen bakalım. Cake Pops Factory. Kesin bundan alın. Ee, kek topları fabrikasıymış bu. Enfes oluyor. Hadi diyelim bundan alamadınız. Bundan alamadınız. Hemen Nutella ya da Torku, ne istiyorsanız alın. E, tost ekmeğinin beyaz yerlerini kırpın kırpın kırpın. Aynı benim yaptığım gibi e, burada böyle bir e, kek hazırlayın. Kek hamuru gibi. Bunu sonra elinizle minik minik toplar yapın. Kur, kürdanları batırın. Üzerine erimiş çikolata sosu şöyle bandırın. Ya da isterseniz sadece kek olarak da yiyebilirsiniz. Enfes bir şey. Ee, bu tarife bayıldım. Ee, deneyin derim. Ee, ben biraz bunlardan yiyeceğim. Bir de buradaki arkadaşlarıma ikram edeceğim. Ee, umarım videoyu beğenirseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumları da e, okuyorum. Yorumda yazın. E,